Kadar imkansız topa giden
O zaman Zeki Baba söylesin. Zeki Baba'nın şansı var.
Zeki
Benim şansım yok abi.
bu alemde var.
Upgrade'i bulan adam abi.
<laughs> Şardın slotunu söyleyin.
Bu Anvil'deki kombinasyonlara ayarlayan adam.
Aynen abi.
Evet, şart 9'a.
Söylüyorum ya.
Ampul gibi oldu. Bas birader var ya.
Söyle abi. 5 kaç?
3'ü 3'e koy.
Neler yaptı baksana.
3 8.
3 8. Atıyorum direkt.
Timing'i de Yavuzcuğum söylesin.
Timingini söyleyin biriniz. Abi siz parlatın Anvil'i.
Abi. Bana tam net rakam söyle şu anda.
Şu 4.42, 4.43 şu anda.
Zeki'nin yoluyla yolda kalırız bak söylüyorum dayı.
4.40, 4.45.
<laughs> Zeki'nin yoluyla yolda kalırız bak.
Abi Zeki Baba'yla nereye gitse çıkarız yola ya.
Yavuz 4.50 şu an.
Ayıp ediyorum.
Şu an 4.55 Yavuz.
Abi timingi tam söyle bana.
Şu an tam 5. 5 dakika.
Tam 5 dakika. O zaman 6.12'dir abi.
6.12. Parlatın beyler. 1-2 dedik yine atmıyorum bak. Kanka.
Abi 6 tane de preview rica ediyorum.
6 tane.
6.12'ye kadar.
1.
Gönülden ama isteyerek Burak ha. Bak öyle değil.
Tabii canım.
Bak buna inat.
Bu geçecek bak. Parlatın beyler. Parlatın. Elinizden geldiğince parlatın. 2. 3.
Hadi lan abi. Hadi lan.
Hadi lan bir kere ver lan. 4. 5. 6. Son preview'imizde bastık. Şardımız 9'umuz hayırlı olsun. 6-12'yi bekliyoruz. Anvil'i parlatın beyler rica ediyorum. YouTube'a düşüyoruz. Son 12 saniye.
Ben Clover'ın geçeceğine inanıyorum ya.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi geçti. Geç.
İşte.
Vallahi
Vallahi geçti. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Evet, evet. <laughs> Ya bak ne dedim Zeki Baba, sende şans var.
Upgrade bulan adam geçiyor ya. Upgrade bulan adam.
Upgrade'in ayarlarıyla oynadık.
Baba.